Evet sevgili dostlar, şu an yanımda uzun yıllardır arkadaşlığını yaptığım, arkadaş olmaktan gurur duyduğum e, sevgili dostum Güven var, Güven Kızıltaş var.
Bir mukabele kardeşim.
Onunla e, Bahreyn'i, Bahreyn'de yaşamı konuşacağız.
Hı?
Kendisi e, uzunca bir süre Almanya'da yaşadı. Yaklaşık e, bir yıl oldu mu bro buraya geleli? Bir yıl, bir yıla yaklaşıyor.
Bir yıla yakın oldu. Bir yıla yakın oldu.
Bir, bir yıldır da, bir yıla yakın bir süredir de burada zaten. Ben şimdi sözü ona bırakacağım. Kendisi anlatacak.
Hı hı.
Onunla Bahreyn'i konuşmak istedim. Bahreyn'e gelmek isteyenler turist olarak ya da burada bilmiyorum belki bir iş fırsatı, bir yaşam fırsatı e, görenler için de bir aydınlatıcı olması babında. Güvencim, e, seni Bahreyn'e getiren sebep neydi?
Seve
İstersen onunla başlayalım.
seve seve. Tabii öncelikle her şey tamamen duygusal. <laughs> Öncelikle öyle öncelikle şey olduğu gibi <laughs> tamamen duygusal.
Birçok şeyde olduğu gibi doğru söylüyorsun. <laughs> Tamamen duygusal.
Almanya'ya git, gittiğimden beri herhalde on yıldan fazla oldu.
Hı hı.
on yıldan fazla süre işte Alman, yani on yıla yakın Almanya'da yaşadım.
Hangi şehirdeydin?
Düsseldorf'ta ve Frankfurt'ta yaşadım.
Düsseldorf'ta.
Ama tabii ki bölgesel bir ekipte çalıştığım için, regional bir ekipte
Çok kısa özür dilerim, lafını unutma. Kısa bir şeyi vereyim.
kısa bir ara.
Güven e, bir bankacı aslında. Yanlışım varsa düzelt.
<laughs> Yok doğru canım, doğru.
E, kendisi bir C R M'ci.
Zaten bankada tanışmadık mı?
Banka, <laughs> evet yani tanışmamıza vesile olan da oydu zaten.
<laughs> Aynı, aynı bankada çalıştık bir süre.
Aynı bankada çalıştık, farklı departmanlardaydık.
İyi ki.
E, bir fırsat bulup, fırsat yaratıp kendine, kendisi çok başarılı bir iş insanı olduğu için kariyerinde Almanya'ya taşındı.
Teşekkür ederim kardeşim.
Orada e, bankacılık kariyerine devam etti. Sonrasında sen lütfen devam et.
Evet. Sonrasında buradan yani Avrupa açıkçası eski tadında değil. Yani çünkü çok ciddi bir enflasyon var ve bu enflasyonu karşılayacak ekonomik şeyleri yapmıyorlar. Yani zam aldığınız zaman enflasyon belki yüzde yirmilerde, yüzde otuzlarda e, ama aldığınız zam yüzde bir civarında. Türkiye'de çok ben şikayet ediyordum. Hani Avrupa'ya gittim işte Avrupa tarafında belki daha iyi olur dedim ama ilk zamanlar iyiydi.
İlk zamanlar fena değildi galiba.
Zaten onun için gittim.
Aha.
Ama zamanla gittikçe kötüye gitti. Şans getirdim belki de, bilmiyorum. yirmi <laughs> gitti.
<laughs> Ayağına uğurlu geldi.
Yani <laughs> aynen öyle. Benim e, beklentim hani Türkiye belki Avrupa'yla şey yapar. Yani yakalar Avrupa'yı. O zaman geri dönerim. E, ben gittim, Avrupa Türkiye'ye döndü.
Tam tersi oldu.
<laughs> Avrupa Türkiye'ye döndü yani. Onlar bizi takip ediyor. Onlar enflasyonu düşük gösteriyor. Onlar şey yapıyorlar. Yani alım gücü gittikçe düştü.
Alım gücü gittikçe düşüyor.
Hatta şu an pek çok yerde bunu gö- görebilirsiniz yani takip edebilirsiniz. E tabii böyle olunca da bu sefer insanın şey başlıyor. Ben pasaportumu da aldım Al- Almanya'dan tabii. Pasaportu da aldıktan sonra şey diye düşünmeye başlıyorsun. Tamam artık bundan sonra burası yukarı gitmiyor. Belki daha iyi kazanabileceğim, daha iyi şartlar sunabilecek bir yer var mı bana? Tam o sırada da böyle bir fırsat çıktı karşıma Bahreyn'den. İlk geldiğimde şaşırdım ben. Ne Bahreyn yani? Çünkü ben evet evet bir headhunter, headhunter aracılığıyla geldi.
Ve onlar sana ulaştı değil mi? Yanlış bilmiyorum. Onun teklifi onlar yaptı yani.
Yani şey universe'e mi göndermek deniyor artık o şey evrene evrene bir şey göndermek. O şekilde bir şey geldi. Ben, benim aklımda Dubai vardı. Şey, benim aklımda Dubai vardı ama burası kısmet oldu.
Sinek var gitti, tamam.
İlk geldiğimde baktım neresiymiş Bahreyn. Tabii duyduk da ne olduğunu bilmiyoruz.
Aynen.
Açtık okuduk Wikipedia, çok fazla kaynak da yok zaten. Çok YouTube videosu da yok. Onun için seviniyorum senin videona. Benim eşimin de kanalı var.
Bir mukabele.
O da aynı şekilde bir şeyler paylaştı.
Ondan da bahsedeceğiz Birazdan.
İlgilenirseniz İlgilenirseniz rakip kanalı artık hangisini seçerseniz. Biri İngilizce, biri Türkçe.
O hayır. <laughs> Dost kanal, rakip olur mu?
<laughs> Dost kanalı. <laughs> Ondan sonra e, diyeceğim şu. E, tabii ki ilk beni cezbeden şey daha iyi maddi şartlardı ve expat olarak gelmek buraya. Expat dediğiniz zaman burada şöyle avantajlarınız oluyor. Eviniz, evinizi de karşılıyorlar. E, onun haricinde maddi şartlar da daha iyi oluyor.
Maaşa ilaveten bazı özlük haklarınızda bazı ekstralar da var değil mi?
Bazı avantajlarınız, bazı avantajlarınız var. E tabii onları görünce dedim ki bir deneyelim, denemeye değer. Tabii ben bakıyorum çok konservatif bir ülke bekliyordum ben gelirken. Yani açıkçası ya ne yapacağız? Hatta işte ilk teklifi aldım falan, gelsek mi gelmesek mi, gidip bir görsek mi önce falan. E, nasıl diyeyim? Hatta buraya gelirken yani konservatif bir yer olduğunu düşünüyorum. Buraya gelirken işte şeyler alıyorum işte Almanya'dan şeker, çikolata falan, hani ekibe hani hoş yani hoş geldim şeklinde. E, ondan sonra al, alırken de şey düşünüyorum. Ya bunda domuz yağı var mıdır? Sıkıntı olur mu orada vesaire. Tabii ki sıkıntı. Müslüman bir ülke.
Hı hı.
E, tabii ki bakmak lazım ama buraya gelince aynı markaları burada da gördüm yani. Benim aldığım Toblerone burada da var. Benim aldığım Haribo burada da var. Aynı şekilde. E, tabii ki helal versiyonu var ama var yani her şeyin. E, çok ciddi bir Asya kitlesi var burada. Yani Asya nüfusu var. Bütün bu G C C denilen bu Gulf ülkelerinde çok ciddi bir Asyalı nüfusu var.
Hı hı. G C C ülkelerini hemen hatırlatalım. E, Suudi Arabistan, Katar, Umman, Kuveyt e, ve Tahta.
Ve tahta. <laughs>
<laughs> Bir tane daha Bahreyn tabii ki.
Bahreyn var.
Evet.
Tabii ki Bahreyn. En önemli halkası.
Gulf, e, Gulf Consulate Countries diye hatırlıyorum. Yanlışsa da alta yazarım. Devam et lütfen.
Yazarız, onu düzeltiriz aynı şekilde. Ondan sonra işte çok ciddi bir Asya kitlesi de var. Ve Bahreyn insanları, yani ben, ben gelirken çok konservatif dediğim gibi bir ülke bekliyorum. Ne yapacağım, ne giyeceğim, işte şortla girilir mi, işte hanımı nasıl yapacağız, o yabancı Hristiyan sorun olur mu falan. Geldim yani ön yargılarla geldim. Çok büyük ön yargılarla geldim ama geldim ve baktım çok modern bir ülke. Sen de zaten şu an paylaşırsın kendi şeyini.
Evet. Aynen.
E tabii ki daha hani İslam, Müslüman, Müslüman bir ülke, hani lokal lokal kitlesi tabii ki dinine bağlı, namazında, niyazında.
Tabii ki Müslüman bir ülke.
Ama şöyle söyleyeyim yani bence bizden daha modernler yani hem şey, bakış açısı olarak çoğu bizim şeyimiz, bizim ülkemizden de modernler.
Bakış açısı olarak.
Baktığım zaman şaşırttı beni açıkçası. Ee, çok da güler yüzlü, yardımsever, iyi insanlar. Ben bunu biraz da şeye bağlıyorum. Bahreyn biraz daha pek çok farklı özellikleri olabilir ama diğer G C C ülkeleri kadar zengin bir ülke değil.
Hı hı.
Bahreyn biraz daha hani petrolü sonradan bulmuş, Kuveyt gibi aslında. E, petrolü sonradan bulmuş ama buna rağmen e, Kuveyt kadar zenginleşememiş bir ülke.
Hı.
Onun için de e, yetmişlere kadar İngiliz sömürgesi.
yetmişlere kadar İngiliz sömürgesiymiş.
E, petrol burada e, şey öncesi, petrol öncesi inci üzerine, işte balıkçılık üzerine bir ekonomi var, inci ekonomisi var. Petrol bulduktan sonra bir transformasyon başlıyor ama Şeydeki kadar olmuyor tabii.
Bir Dubai, bir Abu Dhabi olmuyor herhalde.
Kuveyt'teki kadar, Dubai orada olmuyor. Dubai'de de bu arada çok petrol yok. O, onu da şey yapmak lazım. O da ayrı bir konu. Onu da ayrıca konuşuruz da. Onların başarısının sebebi çok aldığı riskler ve bunu çok düzgün bir şekilde yönetebilmeleri ve vazgeçmemeleri. Çok değişik bir başarısı kitlesi var, hikayesi var Dubai'nin.
Hı hı.
Buranın da Bahreyn aslında buranın ilk finansal merkezi. Aslında Bahreyn bugün Dubai olmalıydı.
Hı hı.
Ama hangi ülke doğru hamleleri yaparsa, hangi ülke doğru hamleleri yaparsa, hangi ülke risk alırsa belki de daha başarılı olabiliyor. Aslında bu ülke de daha, Bahreyn de daha başarılı olmaya doğru gidiyormuş ama Covid vurmuş burayı da. Onu okudum.
Öyle mi?
Bir de Arap Baharı da burayı vuruyor açıkçası.
Ha. Hı hı.
O konuya da ayrıca değinilebilir. Arap Baharı burayı da vuruyor. Bunların bir araya gelmesiyle ciddi bir e, zaman kaybı yaşıyor Bahreyn.
Arap Baharı'yla kısa bir parantez açalım, çok detaya girmeden konuyu dağıtmayalım.
Hı hı.
Burada Şii ve Sünni mezheplerin birbirine yakın oran olarak birbirine yakın orandalar değil mi burada yaşayanlar?
Evet, evet. Öyle yani Müslümanlar arasında öyle bir kitle var.
Müslüman, zaten Müslüman bir ülke.
Evet, Müslüman bir ülke ama çok ciddi bir Hint, Hintli, Asyalı kitlesi de var buranın.
Pakistan nüfusu da var.
Pa- Pakistanlı da var, onlar da Müslüman zaten ama yani Hintli, yani Müslüman olmayan Hintli, e, Müslüman olmayan Asyalı, Taylandlı vesaireli çok insan da var yani.
Anladım. Ama Bahreyn vatandaşı mı olmuş oluyor onlar? Yoksa normal göçmen işçi statüsü mü?
Yo, normal onlar çalışan burada. Göçmen işçi, çoğu işçi burada.
Anladım.
E, ve onlar da çok, Filipinliler çok burada mesela.
Hı hı.
Özellikle servis sektöründe Filipinlileri çok görebilirsiniz. Çok güler yüzlü, çok yardımsever, çok iyi insanlar yani.
Evet, çekik gözlü bayağı insan gördük dün bugün.
Çok tatlı insanlar. Ee, Bahreyn'e de yakışıyorlar. Bahreyn belki de onun için seçiyor bunu. Bahreyn'e geldiğiniz zaman inşallah gelin turist olarak, onu tavsiye ediyorum. Yani kalmaya da gelin, yaşamaya da gelin tabii ki. Ee, çok yani servis sektörünün güler yüzün, kimsenin kimseyle kolay kolay tartışmadığı. Yani biz de mesela en ufak bir şey olduğunda biz geriliyoruz falan böyle. Onlarda böyle çok bir gerilme yok. Herkes bir şekilde bir şey çözmeye çalışır hemen.
Daha relax bir hayat yaşıyorlar sanki değil mi?
Daha relax ve insanlar da daha iyi huylu.
Böyle çok daha barışık gibi görünüyor birbirleriyle, kendileriyle hem ve etrafıyla.
Daha barış. Evet. Daha iyi huylu insanlar bence bizden. Ben de öyleyim yani. Türk'üz biz, kanımızda var hemen hop falan. Ama onlarda böyle çok görmüyorsun o parlamayı yani. Gayet çoğu, çoğu yani.
Sakinler.
Tabii ki her, her ülkenin şeyleri var. Ama çok büyük bir kitlesini de biz çok beğendik açıkçası.
Uç noktalarda var.
Hiç böyle bir şey de beklemiyordum ben. Daha kendini beğenmiş. Çünkü bu bölge için o söyleniyor aslında. Ama değil, lokalleri çok düzgün, çok çalışkan. Yani benim bankada arkadaşlarım var. Normalde diğer ülkeler için pek çok farklı şey söylüyorum. Buranın bankasında çalışan arkadaşlarım veya telekom sektöründe çalışan arkadaşlarım hep lokallerle çalışıyorlar. Çok çalışkan, çok düzgün insanlar. Ee, onun için de şeyiz yani.
Çok fazla Türk var mı? Burada çok gerçekten.
Çok Türk var burada. Çok Türk var. Denk gelebiliriz yani. Her an denk gelebiliriz.
Burada yaşayan, burada çalışan.
Burada yaşayan, burada yatırım yapan, çok gurur, gurur verecek bize.
Aha.
Ee, çok güzel yatırımları olan insanlar da var. Özellikle e, restoran sektöründe varız. Otel sektöründe varız benim gördüğüm. Çok ciddi bir, yani ülke zaten ufak şeyde.
Hı hı.
E, çok fazla sayıda bankacı arkadaşım oldu burada da. Çok hızlı bir şekilde zaten kaynaşma şansımız oldu. Onlar da çok güzel insanlar. Belki denk geliriz birileriyle konuşuruz da.
Güzel, güzel bir yer yani.
Şu an Bahreyn Kalesi'ndeyiz. Bahreyn'in en eski noktalarından bir tanesindeyiz.
Bahreyn Kalesi.
Senin iş yeri de buralara yakın bir yerde herhalde. Belki görünmüyordur ama.
Yani abi ben bu konuda çok kötüyüm, söylüyorsun sana yol, <laughs> yol konusunda. Ama şey yani böyle buralarda bir yerde, <laughs> buralarda bir yerde olsa gerek yani.
Şuralarda bir yerde. Peki tamam. <laughs> Bahreyn zaten çok küçük bir ülke arkadaşlar.
Vallahi zaten bak.
Ben e, dün de bahsettim kendi videomda.
Evet.
Yani yüz ölçümü Yalova kadar bir yer. Hani düşünün bir uçtan bir ucu kaç kilometre?
Aynen.
kırk elli kilometre anca vardır yoktur.
Ya abi şöyle en fazla yarım saate sürersin bir ucundan bir ucuna yani.
Yani. Evet.
Hani ada ülkesi.
Bir ada ülkesi.
Ben
Doğusunda Katar var, batısında Suudi Arabistan var.
evet ve Suudi Arabistan'da ilginç bir olay var aslında, bir köprüleri var.
Evet, Kral Fahd Köprüsü, değil mi?
Ve evet ve Suudi Arabistan'da burasıyla e, bu ülkelerin çoğu, bu C C ülke, ülkelerin çoğu birbirine kan bağıyla bağlı. E, yani hepsinin işte birbirlerinden kız alıp vermişler. Aslında Avrupa'da da bu varmış çok zamanında. Krallar, kraliçeler, onların da birbirlerine çok kız alıp kız vermişler. Bu bölgede de var o. Suudi Arabistan bu bölgenin biraz abisi gibi. Şimdi doğruya doğru.
Evet.
E, Bahreyn'de de, Bahreyn ekonomisi de biraz Suudi Arabistan'a dayalı bir ekonomi açıkçası.
Ve buraya gelen, hafta sonu gelen çok sayıda Suudi turist var.
Çok fazla Su- Suudi, tur, Suudi turist var.
Dün bayağı Suudi plakalı araç gördük, değil mi?
Turist var. Suudi Arabistan da kapılarını açtı. Onlar da dünyaya kapılarını açıp daha modern, daha e, nasıl diyeyim, daha girişken bir e, yapıya geç, geçmeye çalışıyorlar.
Dış dünyaya biraz daha entegre olmaya çalışıyorlar.
Dış, aynen, aynen kapılarını açtılar. Ve şu an mesela her hafta sonu buraya çok fazla sayıda sürücü geliyor tabii ki arabalarıyla vesaireyle. Şu an şu anda da e, her zaman geliyorlar. Bu, bu arada onlar da bayanlara da izin verdiler. Suudi Arabistan'da iki yıl önce herhalde, iki üç yıl önce onlar da başladı. Güzel şeyler bunlar. Bu bölgenin aslında bölgesi olarak sadece Dubai ile kalmadı bu. Bu yayılan bir modernleşme, ekonomik yatırımlar, e, otomatizasyon, A I yatırımları, çok ciddi yatırımlar var bu bölgede. E, tabii ki çok şey fail ediyor, başarısız oluyor ama adamlarda bir şey var. Bırakmıyorlar yani, yatırım, inanç devam ediyor.
Sürekli deniyorlar.
Sürekli deniyorlar. Tabii bunu bir masada da sürekli oynarsan bir şey bir yerde demek ki kazanmaya başlıyorsun. Belki bu bölge içinde o, onun başarılı örnekleri var işte. Dubai bunlardan biri. Belki inşallah Bahreyn'de bunlardan biri olacaktır. Şu an bence öyle. Daha da potansiyeli var. Oraya gidecektir yani.
Memnunsun, pişman değilsin. İyi ki gelmişim diyorsun.
Memnunum, memnunum, çok memnunum.
Ne güzel.
Herkese tavsiye ederim. Turist olarak zaten gelin görün. Ee, güzel bir ülke, kendi tarihi olan bir ülke. Milattan önce üç binlere, beş binlere giden bir ülke yani. Çok tahmin etmeye olabilirsiniz ama ta Sümerlere giden, hatta Gılgamış Destanı'nın da konu edildiği yerlerden birisi.
Evet.
Çok eski bir medeniyet. Buradan Yunanlar geçmiş. Gittiğinizde mesela müzeye gittiğinde göreceksin. Şey, şey Büyük İskender'le övünüyorlar. Yani Büyük İskender'in de biz diyorlar şeyiz yani, tarihinin parçasıyız.
Buralara kadar gelmiş.
Buraya kadar gelmiş Büyük İskender'de. Atıyorum Persler de burada çok büyük şeyler olmuş. Osmanlı İmparatorluğu da bir ara geliyor.
Osmanlılar da uğramış.
Portekizler geliyor. Çok e, zengin bir tarihi var aslında. Ufak bir ülke tabii ki. Yani beklentiniz de şey olması lazım. Bizi şaşırtan çok şey var. Bir ada ülkesi olmasına rağmen, çok güzel bir ülke olmasına rağmen çok fazla plajda karşılaşamayacaksınız, onu söyleyeyim. Bugün güney tarafta bir plaja götürmek istiyorum. Benim en sevdiğim plajı aslında buranın.
Ve yani giriş ücretinin mantıklı olduğu yerlerden biri. Diğer yerlerdeki giriş ücreti bizim Çeşme vesairedeki ücretlere benziyor aslında.
Öyle mi?
Tabii tabii yüksek yüksek bayağı.
Ha.
Ama bayanlar şanslısınız bu arada. Bayanlara genelde ücret...
Ha, onu çok kısa, onu da, onunla, onunla da bitirelim.
<laughs> Buyur.
Bahreyn'e turist olarak gelecek olan e, kadın misafirler, kadın e, kadınlar diyelim.
Evet.
E, çok rahat hareket edebilirler mi sence burada?
Edebilirler. Çok çok rahat hareket ederler.
Kılık kıyafetinde, e, yaşam tarzında diyelim.
Burada hiç, hiç sorun olmaz. Hiç görmedim sorun olan. Hiç görmedim sorun olan. Ama tabii ki her gittiğimiz ülkenin kurallarına dikkat etmemiz lazım.
Mutlaka.
Ama ben çok açık seçik giyinen de görüyorum. Genelde buranın lokal nüfusu kapalı. Onu söylemek lazım. Ama onların da başı açığı olanı var, kapalı olanı var. E, ama genel olarak kap- kapalılar lokallere.
Ya daha somut konuşmak gerekirse başı açık çok rahat dolaşabiliyorlar. Doğru mu?
Çok rahat. Baş açıklığında sorun yok zaten. Ama yani şimdi denize gideceğiz. Bikiniyle gireceğiz yani. Ben de bikinimi giyeceğim, sen de giyeceksin. <laughs> Yani şunu diyeceğim, bayağı hiçbir sorun yok yani. Gayet insanlar şey yapabiliyorlar. E, bununla ilgili herhangi bir sorun yok, tasarruf yok. Ama tabii ki burası Müslüman, şey bir ülke. Türkiye'de bile değil mi? Biraz daha dikkatli olmak gerekiyor belli yerlerde.
Tabii yani belli genel e, geçer değer yargılarına da tabii dikkat etmek lazım yani.
Tabii ki dikkat etmek lazım. Ama çok modern bir yer. Hiç sorun etmeyin. Gelin, görün, çok güzel bir yer. Zaten yemeği çok güzel. Yemeği içmesi çok güzel bir yer. Ee, ve bunu da borçlu olduğumuz şeylerden biri Türk restoranları. Burada çok güzel Türk restoranları var. Hatta Türk restoranı olmasa bile Türk restoranı etkisi var diyelim veya Türk çalışanları var. Ee, güzel, çok güzel yemekleri var. Et, et, etleri de çok güzel. Ve bayan arkadaşlarımızın şu avantajı da var. Veya eşleriyle gelecek, kız arkadaşlarıyla gelecek kişilere de şunu söyleyebilirim. Ee, bayanlardan ücret alınmıyor pek çok yerde. Böyle bir avantaj var tabii.
Öyle mi? Ha, onu ben bilmiyordum.
Plaja giriş mesela atıyorum otuz euro neyse çevirdiğimiz zaman ama bayanlardan alınmıyor. Eğer kız arkadaşınla gidiyorsan on beş euro ödemiş oluyorsun aslında.
Ha, güzelmiş.
Veya kız arkadaşın yalnız başına gidiyorsa sensiz bedava giriyor.
Bedava. <laughs>
Sen de evde televizyon izle. Bir bara gittin, bir şeyler içeceksin. Bayanlara ilk içki ücretsiz ve mesela ilk iki içki ücretsiz veya bir kulübe giriyorsun.
Hmm.
Kulübe giriş bayana ücretsiz, sen ödüyorsun kendininkini falan. Değişik şeyler var böyle. E, bayanları teşvik eden bir şey var şeyde. Bayanlar rahat. Kimse rahatsız etmez sizi burada. Onu söyleyeyim. Kimse rahatsız edemez yani. Hatta şu, Mehmet'e de söyledim, şaşırdı. Telefonunu bırakıp masa tutabilirsin yani. Hani onu masadan kimse almaz yani.
Evet, güvenlik olayı çok rahatmış burada.
Bu, bu bölge bu bölge için, sadece Bahreyn için değil. Çok daha e, güvenilir, çok daha güzel bir bölge. Çok potansiyeli olan bir yer yani.
Güvencim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Çok e, umarım izleyenlere e, faydalı olmuştur. Bence kesin faydalı olmuştur da izleyenler de faydalanmıştır, faydalanacaktır diyelim.
İnşallah.
E, bu arada son olarak hepinizi bekliyoruz.
Umarım, umarım. Hepinizi bekliyoruz.
Kanala bir abone, bir beğeni atarsanız da çok mutlu oluruz.
Evet, ben de aynı şekilde kardeşim.
Kardeşim kendine iyi bak. Öpüyorum.
Sen de iyi bak. Ben de öpüyorum.
Görüşürüz. Hadi bakalım.
Görüşürüz.